Merhaba arkadaşlar, ben Selin. Bugün sizlere eniştem ile yaşadığım yasak ilişkimi anlatacağım. Uzun süredir ilişkim olmuyordu. Çok bunalmıştım. Sürekli bir şeyler yapasım, şımarıklık yapasım geliyordu. Ama ben her seferinde bastırıyordum. Ablamlar iki yan apartmanımızda yaşıyorlardı eniştem ile. Ben son zamanlarda onlara sık gitmeye başladım. Bunların en baş nedeni eniştemdi. Eniştemin sürekli çekici ve azdırıcı bakışları dikkatimi çekiyordu. Ben gün geçtikçe iyice azdırıcı kıyafetler giyiyordum. Sütyenimi giymediğim zamanlar oluyordu. Sıklıkla tayt giyerdim çünkü popomu çok belli ediyordu. Bir gün ablamlardayken alkol içme kararı aldık. Markete gittik. Markette sürekli eniştem kulağıma fısıldayarak bugün gece mükemmel olacak diyordu. Tabi fazla aldırış etmiyordum ama bir yandan da hoşuma gidiyordu. Neyse, marketten malzemelerimizi aldıktan sonra eve geldik, masamızı kurduk ve içmeye başladık. Biz eniştemle uzun sohbetler ettik ve zamanda epeyce geç olmuştu. Ablama baktığımda uyumuştu. Eniştem içten içe bana gülümsüyordu ve gözleriyle beni yokluyordu. Ablamı odasına götürüp yatırdı. Sonra içeri geldi ve sohbet etmeye devam ettik. Bir süre sonra eniştem yakınlaşmaya başladı. Ablandan çok güzelsin, bakışlarını benden kaçırıyorsun ama sen de hoşlanıyorsun bu durumdan. Ne kadar inkar etsem de yalan olduğu belliydi. Eniştemle yakınlaşmaya başladık, dudaklarımdan öpmeye başladı, çok hoşuma gidiyordu. Elleriyle göğüslerimi okşadı, çok haz almıştım, libidom çok yükselmişti ama bir yandan da ablamın gelip görmesinden korkuyordum. Eniştem merak etme, ablan uyanamaz sabaha kadar çünkü uyku ilacı attım dedi ve biz eniştem ile sevişmeye başladık. Eniştem ile salondaki koltukta fena halde ateşli bir şekilde ilişkiye girdik. O günü hiç unutamıyorum, 3 saat sürmüştü. SESİMİZİN yüksek çıkmasına rağmen ablam uyanmamıştı. Güzel geçen gece sonrası eniştem seni seviyorum ve artık benimsin diyerek ablamın yanına gitti ve uyudu, ben de salonda uyudum. Sabah uyandığımda ablam uyanmış, kahvaltı hazırdı. Dün geceyi unutamıyordum. Kahvaltıyı yaptıktan sonra evime döndüm. Başka itirafların gelemesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayınız.